Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla nasıl yükseltebiliriz ona bakacağız. Öncelikle arkadaşlar görüyorsunuz birkaç aydır kullandığım bir deneme hesabı. Yani takipçi, beğeni, izlenme konusunda almış başını gidiyor. Mesela bu videom 10.000 izlenmiş, diğeri 10.100, diğeri ise 9374 beğeni almış. Yani bunları şimdi sizlerle beraber yine 10.000'e kadar çıkaracağız. Dostlarım bize bunların hepsini anabayiniz.com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geldik. Dostlarım şöyle bir şey de söylemek isterim. Sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Google ile kayıt olabiliyorsunuz. Bir defa tıkladığınızda anında kaydınız gerçekleşiyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girerek, e-posta, telefon ve şifre girerek de direkt üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen girişimizi yaptık. Bakalım nasıl bir sistemmiş. Abi diğer sistemlerle asla kıyaslanamaz bir sistem. Neden? Çünkü yani ileri seviye gelişmiş bir sistem arkadaşlar. Baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da ciddi anlamda baya baya ucuz. Birazdan göreceğiz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz ekleniyor arkadaşlar. Hemen TikTok için beğeniyi bulalım. Sadece beğeniye de bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun bunlara da bir göz gezdirin. Hemen baktığımızda 1000 adet beğeni 8 TL abi hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere kıyasla şu an piyasanın en ucuz sistemiyle karşı karşıyasınız. En ucuz. Link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen kopyaladık. Yapıştır diyoruz. Miktar diyor. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen tüm beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konu mesajı yazar. Direkt mesajı göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanır. 9374 dostlarım ne alıyorsak alalım en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Yani hiçbir şeyde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan zaten gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Baktığımızda ki beğeniler gelmeye başladı bile, 74'e 75 oldu. Tekrardan bir yenileyelim. 84 oldu. Böyle böyle geliyor. 94 olması gerekiyor arkadaşlar. Yanlış değilsem. Evet 20 adet eklenirse 94 oluyor. 92 oldu ve beğenilerin hepsi geldi. Yani sistem ciddi anlamda hızlı bir sistem arkadaşlar ve güven konusunda da hiçbir sorun yaşamayacağınız bir sistem. Kaçırmanızı istemiyorum. Beğeniler geldi zaten. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz umarım. Hoşçakalın.